Oh.
Bir de ne dedin? Sağ tık sol tık F mi dedin?
F'de silah atma. F'yi çok kullanmıyoruz. Kalpli saklanıyor. Onu sıkma ama o.
Lan.
<laughs> Gerizekalı. Kaan abi.
Bu orospu Ayaksul değil mi?
<laughs> Aha.
Amına koyarım.
Uy.
Bak şimdi bir şey yapmayın, bir tuşları anlayaydık la.
Kanka W.
Sol tık, sağ tık ve F.
Bir dur, bir sakin durun bir.
Bu kadar.
Hepiniz durun. Durun, dur, dur.
Ben duruyorum. Kalpli sıkıyor.
Bak Utku W A S D, tamam mı?
Heh. Tamam. Okey.
Hani duruyordu?
Sağ klik, sol klik. O kadar. Başka hiçbir şey yok.
Sağ klik ne işe yarıyor?
Blok yapıyor. Bak amına koyduğum sizi sikirim. Götünü siktikleri. Durun diyorum size.
Bana.
Adamı sinir etmeyin amına koyayım.
<laughs> Peki bir şey diyeceğim. Aradan niye Utku abi de gördün?
Dur şimdi. Şimdi bir durun. Şimdi bir dur. Dur.
Tamam. Utku abi sen.
Herkes olduğu yerde dursun. Olduğun yerde dur diyorum. Ayaksul hareket etme. Sen
Buradayım abi, hareket etmiyorum. Sadece
Bak
spastik misin?
sağ tık yapıyorum.
Anlamıyor musun?
düşüreceğim beni. Düşüreceğim beni lan.
Ben bir şey yapmıyorum.
Utku sağ klik blok atıyor.
Heh.
Sol klik vuruyor ya da ateş ediyor. Her neyse.
Tamam.
WASD, F'de elindeki şeyi fırlatıyor. Bu kadar.
Okey.
Kamerayı ayarlıyorum. Beni vuran kimse onun ben amına koyayım.
<laughs> Utku abi küfür yedi.
Amına kodumun kafnisi.
Lan.
Utku abi sakin ol. Silahların geri tepmesi de var.
Ya bir silah alamadım. G ile atılmıyor muydu bu silah?
F dedim, Y diyor adam. Bana güvenmiyor ki. O ama.
Ne yapıyorsun Utku? Oha.
Ben kendimi...
Ben niye bir canım? Kaan abi şey yapsana. ESC'ye bas. Options, oradan Game Options olması lazım.
Sana ne? Sana ne?
Aa ben maviymişim.
Aa!
Onu atmayın.
Bu gel bir şey konuşacağız.
Sakın onu alma. Sakın onu alma.
Oh!
Aa Kraliç silah, atma onu, atma onu. Ya mal. Ha öleceksin ki. <laughs>
Beynini sikim kafni.
Lan bu ne?
Kafna bilmiyor musun oğlum o silahı?
Ara delik. Zıpla zıpla kaç kaç.
Ölmeyeceğim.
Bok ölmeyeceksin.
Aha airdrop şey.
Airdrop. <laughs> Anladım abi.
Airdrop. Yeni bir şey.
Vallahi dondum ha daha demin.
Hop.
Öldü ben öldük.
Ben öldüm.
Aa! Tam göt play'i. Tam göt play'i. Vuran oç.
<laughs> Kaan abi hatırlıyor musun bu taktiği? Bilgisayarın yokken daha.
O tek atıyor olmaz.
Ehehehe.
Ayaksu geber ama. Oha o ne? O ne lan?
Orada kutu var. Ben biliyorum burada kutu var.
Has.
Arkadaşlar ben başka bir oyun oynarken şu oyuna ne zaman geçeceğim, bu oyuna ne zaman geçeceğim diye ne olur darlamayın beni. Ne olursunuz bırakın oyun oynayayım.
Ya oğlum.
Oynadığımız oyundan zevk alamıyoruz. Bir durun ya, her şeyi oynuyoruz oğlum sıra sıra işte. Ne zaman geçeceğim, ne zaman geçeceğim.
Ben bu oyunun hilesini biliyorum.
Lan öldün mü?
Bu sefer hangi oyuna dönüyorlar?
Yok.
Ya bu Ayaksu tam göt ya. Şu oynayışa bir bakar mısınız? Ondan sonra diyorsunuz ki Ayaksu'ya niye bu kadar laf söylüyorsun? Abi şu oynayışa bir bakın Allah rızası için ya.
Hadi bay bay.
Otoboku biliyor adam ya.
Hayır abi yavşak gibi oynuyor oyunu. Adam gibi oynamıyor ki. Allah için normal oyna şu oyunu Emir ya. Aa, oha amına koyayım. Kutsal vuruş yap.
Ana!
Oha.
Kafa! Hey, bu silah çok güzel.
Çıkma lan oradan.
Bir tıksana abi.
Bıçağı al, bıçağı al.
Bıçağı al bıçağı.
Alma bıçağı bence.
Bıçağı al bıçağı.
Bıçağı al.
Bence alma.
Bıçağı al.
Oğlum bıçağı al, onu niye aldın?
Bence alma. Kaldım burada. Ben de öldüm, ben de öldüm.
Öyle olmaz Utku, öyle olmaz. Bıçağı al.
Bence alma.
Bıçağı al.
Bence alma.
Utku Allah'a dua mı ediyor acaba Ayaksu oradan <laughs> çıksın diye.
Şu an ne yapacağımı bilemiyorum ki.
Lan bıçağı al dedik, bıçağı sen daha çok şeye attın.
Bıçağı al.
Bence bıçağı alma.
Aha.
Ay gitti o bıçak.
Bıçak arada kaldı ya.
Onu bence atma abi.
Şöyle.
Onu bence atma.
At at.
Aşağı doğru vur, aşağı doğru vur. Aşağı doğru vur onu.
Al bıçağı o aldı.
Ben dedim sana bıçak bende.
Ben en başta dedik Utku bıçağı al diye.
Haydi.
Ben neden almasını söylemedim? Çünkü sol tık yapacaktı. Direkt aşağı doğru uçacaktı bıçakla. Kullanımını bilmiyor. Ama belki de öldürme şansı da olurdu. Uy blokladı. Neyse ben ne izliyorum? Ben de
Lan oğlum be. Lan kırmızı öldü sandım.
Biz ölmeyiz.
Götün oğlu.
Utku abi vurma. Utku abi vurma. Vurma.
Aa,
Lan bir şey yapmadım.
Bu burada tamam.
aha amına koydum. Chat'e bakıyordum.
Burada takım olacağız. Bekle. Kafana eğ, kafana eğ Utku abi. Utku abi.
Lan lan kutuya sık kutuya. Aferin lan kahve.
Kimse de adalet yok amına koyayım.
Sık kutuya sık kutuya. Kahve beynini
Adamların iki kutusu duruyor.
<laughs> Emine koyayım.
Gerekli oldu.
Amına koydum. Ya!
Lan oğlum be.
Aa, en sevdiğim mi? Değil.
Mavi Ayaksul oğlum işte. Ya siktir git. Ya al işte oynayışa bak çocuğun.
O kötü, o kötü.
Ya abi şaka gibi oynuyor herif ya.
Atma onu.
Lan nasıl öldüm hemen be?
Mavi zekasını kullanıyor, siz bir... Hayır, mavi yavşaklığını kullanıyor. Biz de oynuyoruz oyunu. Eğlenmeye bakıyoruz.
Ben alışamadım daha ya.
Oyunda alışılacak bir şey yok kanka aslında. Alıştın da Ayaksul yavşak.
Aslında var. Kaan abi var.
Hayır bak şunu anlamak zor oluyor. Tam renk kodu var okey de ilk başta kendime bulmakta zorlanıyorum. İlk başta.
Evet, o normal olur.
Oğlum kafanda taç var.
O normal. Kafanda taç yok, hayır. Kafasına taş olan oyunu kazanan.
Aa doğru o şey. Ya oğlum niye ilk bana denk geliyor bu mermiler ya? Aferin lan kafana.
Aa, ben nasıl öldüm lan?
Ay en sevdiğim map. Yine ilk ben öleceğim ama o yüzden çok heyecanlanmıyorum.
Ben de bunu çok seviyorum.
Ya sal beni.
Kafnae.
Biliyorum baba. Bak kafasına falan fırlatıyor ağır silah.
Kafnae.
Aleykümselam. Allah'ım adamların ilk sıktığı her mermi kafama geliyor ya. Kafayı yiyeceğim.
Ulan be. Adam sıkıştığımız neredeyse kazandı lan.
Aa, Kaan abi, Kaan abi, Kaan abi, Kaan abi buraya geleceksin. Kaan abi. Unutmuşsun ya yine. Be.
Bence de.
Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah.
Ben haritada göremedim kendimi o kadar.
Unuttun mu Kaan abi? Ben sana söyledim.
Hayır alamadım. Ya git. Ya Ayaksul duruyor işte, siz böyle daldıkça adam kazanır.
Amına koyayım Utku.
Ne yapayım?
<laughs> Oğlum ben Ayaksul'a bakmıyorum bile.
Bu map'te duracağım.
O oyunu oynamıyor ya. Onun işi gücü trollük.
Amına koyayım öldüm.
Görüşürüz.
Lan.
Bak durunca kazanabiliyorsun.
Vuracaksın sana, vuramadım.
Adam yapıyor ya bu işi.
Bak hiçbir şey yapmadım.
Abi lazer deyince ölüyorsun Utku abi.
Ve derken öldüm.
Aa!
Allah en azı bu kadar.
Aşağı kutu bekledim aşağıda.
Amına koyayım şanssızlığa bak.
Hmm.
Bu arada 38 vurdum ama yenildik, moraller bozuk. Gece belki Valorant'ta oynarız.
Lan insene.
Ben bir 40 vurayım da. Görün siz. Ayaküstü'ye bak, kutuların arasından falan geçiyor. Herif amına koyayım aşmış ya. Adam aşmış arkadaşlar.
Abi ama 38 saat oynadım. Hani şimdi ben de haklı değil miyim sence de?
Bu troll oynamadığım halim. Bu tryhard halim. İstersen troll oynayayım. Amına koyayım bana ne oldu?
Amına koyacağım, hep kafama giriyor. Bu oyun tilt etti beni şu an ya. Aşırı şanssızım abi, her şey benim başıma geliyor oyunda.
Ya. Silah gelmedi, evet.
Ya siktir git amık kafne seni.
Kaan abi al.
Estağfurullah.
Ben şeyi unutuyorum. Dur dur.
Kaan abi ölme numarası yap.
Ayıp sana be.
Abi adamlar
Ya yavşak silahını
Kaan
işi çok.
almış.
abi silah al.
Siktir git. Ben bununla kalmak istemiyordum birebir ya.
Vallahi izin verdim. Al.
Selamünaleyküm.
Aha kafayı kaldırdı.
At lan, fırlat lan.
Merhabalar. Tamam fırlatıyorum.
Fırlat lan kafama götün yiyorsa.
Amına koyayım.
Atacağın şeyi sikeyim. Zıplayacaktım, üstünden geçecektim.
Bir dakika.
O Dodge.
Allah kahretsin.
Bekle ben atıyorum. Lan ne sıkıyorsun?
He, ben de şey sandım bana geleceğim san.
Amına kodum. Ağzına attım.
Oy.
At.
Atıyorum abi.
At. Amına koydum. Ah.
Oha ne oldu? Üf.
Bekle, sıra bende.
Tamam.
Oo.
Uy.
Headshot attı lan adam.
Uy.
Al bunun klibini al.
Ya işte bu olay bu ya.
Amına koydum. Göt.
Var mı gelen?
O silah tek atıyor.
Ayaksu.
Kaan abi hatırlıyor musun?
Sikerim. Aa. Emir.
Kaan abi. Kaan abi. Vurma.
Niye ölmüyorlar?
Oğlum ben duvarın içinden geçip öldüm amına.
Öldü. Benim hile açıldı ya Allah. Sakin. Gerizekalı.
Ya tam komedisin çocuk.
İki vuruşluk canı vardı.
Ben niye öldüm?
Aa.
Aa ölmüş.
Lan ben niye öldüm? Amına koydum.
Aa ölmüş.
Geber piç. Ya nasıl alabiliyor o silahı? Nasıl? Emir Ayaksu Egemen ağzına sıçayım.
<laughs> Kaan abi yakala.
Lan.
Allah.
Ne ara öldüm anasını.
Allah'ım kafa atacağım klavyeye şimdi. Ya ben yine öldüm ya. Direkt kafama geliyor mermiler. Kafayı yiyeceğim. Bok yiyeceğim. Geldi kafama zaten, gittim.
Kapnae. Ah.
Kafna. Allah. Kafna geri tepmesini onunla ayarlayabilir misin? Benim gibi misin sen? Aman okuyayım.
Helal lan.
<laughs>
Helal lan Kafne.
Aman okuyayım, öldüm ya.
Ben oturuyorum, bana dokunma.
Lan niye almıyorsun?
Of ya.
Bana dokunma amına koy.
Şu silahı alabilirsem. Hop hop. Hop hop.
Tövbe tövbe.
Emir çok hoplama.
Al o zaman. Ah.
Bence de.
Utku abi, Utku abi sakın sıkma, sakın sıkma. Bak altına sıkarsan onunla bir geri tepme etkisiyle jetpack yapabiliyorsun. Ama altına. Altına Utku abi. Onu da ya. <laughs>
Aa!
Bak böyle. Kaan abi.
Amına koyduğumun Emir'e.
Emir Ayeksul Egemen. Anladın. <laughs>
Oğlum o tarafta nasıl öldü o?
Bilmiyorum. Wait, what? Figure what was that? Tamam.
Aa! Ya abi yavşak ya.
Abi aşağı atlayınca birinci oluyorsun.
O zaman dur bir çık, bir çık önümden bir çık.
Öldü zaten, <laughs> nasıl çıksın? Minigun. Amına koyayım ya.
Oy.
Aa ölüyoruz. Öldüm. Oğlum beni direkt oturttular ya dikenin üstüne.
Rengimi karıştırdım ben.
Tövbe tövbe. Delikanlı adam rengini karıştırır mı oğlum?
Abi sakın çıkma. Utku abi sakın çıkma. Utku abi geri gel.
Ne sikerim. Bir daha bana el kol yapma. Göt. Aha silah aşağı gidiyor. Uf.
Aha.
AGG.
Utku abi.
Oha kafasına geldi, bir şey olmadı.
İşte geliyor.
Lan oğlum ya.
Abi o silah çok güçlü. Üzgünüm. Sakın zıplama Utku abi, bak altındayken öleceksin. Vurma vurma.
Ne? Ne?
Ne?
Ben hiçbir şey yapmadım ama.
Ne?
Ne? Ne?
Sen hiçbir şey yapmadın mı?
Havada bir...
Ben senin yaptığın bir şeyi biliyorum da neyse.
Ya ben hiçbir şey yapmadım orada, bekliyordum.
Öldük. Onu sıkmayın, onu sıkmayın. İllet silah amına. Aferin lan, sıkmadı. Ben yine neye öldüm ya?
Senin tarafa versin değil mi?
Benim tarafa versin de. Bir canım var. Verse ne olacak?
Ay ne olur ne olur bak rahat durun. Götünü sikeyim.
Map de aynen map.
Oo, bakamadım ekrana ya.
Bismillah.
Lan! Bu map yeni mi?
O kadar zemin gibi gözüküyor ki her şey.
Aha. Kaan abi hatırla.
Siktir. Cık amına koydum.
Hatırladın değil mi? <laughs> Hatırladın değil mi?
Ya çık. Lan nasıl öldü?
Oho.
Bana bak ya.
Ben aldım. Götünü sikeyim.
Amına koyayım.
Get out of here. Get out of here.
Of be.
Şarkılar çok iyi.
Amına koyayım ya. Utku abi vurma Utku abi. Aynı team.
Oha! Ne? Oha! Kafni Vanera'nın amel defterini kapatıyor, HD izle.
Amına koyayım. Abi.
Uy.
Ya
Utku
Oy.
gerizekalı Ayaksu niye
beni o öldürmedi ki.
Oğlum.
benim tarafıma geliyorsun? Geri.
Kafni var ya. Kafni felaket oyuncu.
Beni öldürmedi. Ben kendimi...
Ya siktir lan sen de. Beni öldürmediymiş. Adam ağzına sıktı mermiyi.
Kaan abi sıkma o silah.
O ne lan, yanıyorsun.
Bu silah ne? Yeni mi geldi bu?
Bilmiyor muydun?
Bak.
Ama evet yok hayır yeni değil ya.
Biz oynarken yoktu bu henüz.
Nadir geliyor sanırım.
Vardı da çok nadir. Ya kendi yılanlarıma yem oluyorum.
Allah'ını seversen. Götünü
Kaan abi <laughs> ağzımıza sıçtılar. Bak Kaan abi biz bu oyunu bilenler olarak bence takım olmalıyız.
Ben bilmiyorum. Biz üçümüz de bilmiyoruz oğlum. <laughs> Sen biliyorsun oyunu. Anla artık şunu.
Hayır Kaan abi birlikte oynadık biz seninle. En azından bir trailer da olsa, bir 3-5 dakika da olsa.
Benim bayağı saatim var ama bu oyunda.
Bak yine öldüm. Yine kafama sıktı ya.
10 saat vardır rahat.
O zaman bu 10 saat seni kurtarabilecek mi? Hiçbir şey yapmadım ama.
Kurtardı. Ah! Utku sık. Aa silah yok mu?
Yok yok, silah yok.
Yok ki silah yok.
Alamadım.
Beni izle.
Baksana abi herif şaka ya.
Oğlum adam işi biliyor ya. Biz da 2 dakika oldu lan satın alalı. Bak yine başka işle uğraşırken.
Onu almayın iş. Onu alma. Atmaya gerek yok.
Siktir git. Aa. Lan git git, bana ne vuruyorsun? Ayaksu'la çalış. Yine ben öldüm ya. Allah'ım gerçekten şaka gibi oyun ya.
Ben gelirim ki oraya.
Döv. Döv. Vur ağzına. Vur ağzına oğlum. Vur ağzına.
Ah.
Helal adamsın. S, G, G, F, F, 6.
O ne?
Amına koydum.
Allah'ım silah gönder. Aha.
O ne lan dabbe mi? Bana ver.
Hazır mısınız?
Onun avradını.
<laughs>
Alo depremzedede kaldım.
Sen ölmedin mi lan hala?
Ölmemiştim düşman.
Amına koyayım, amına koyayım. Utku abi de yaşıyor.
Adam şanslı ya.
Gerçekten. Çocuk var ya. Küfür gibi oynuyor ya.
Son mermi denk geldi.
Ya ben Allah'ım, ben bu kafniyle niye hep aynı yerde doğuyorum ya?
Allah'ım silah yolla.
O ne lan ya?
Amına koyayım.
Yanımdan mavi bir şey uçtu amına.
Bendim abi.
Ya hay yılan.
Yılanları <laughs> kesti adam. Abi şu balkabaklı map'i hatırlıyor musunuz?
Hayır.
Boss oluyordu birisi.
Lan benmişim lan silahı alan kişi.
Kamp sen biliyorsun.
Ne?
Balkabaklı map'i. Boss oluyor birisi.
Evet.
Bu map çok güzel adam ya.
Baba bugün stick fight sarmıyor beni ya. Bugün çok tilt oldum ben bu AX'la. Gang Beasts'in üstüne stick fight. AX'u kotamı doldurdum ben günlük. Al amına koydum. Ah!
Ah ah.
Onu bana atsa ben ölmüştüm. Arkadaş ben adamların kafasına falan atıyorum. Hiç bok olmuyor. Herif geliyor pi yapıyor, ben aa oluyorum. Bu nasıl iş ya?
Ben ölmedim.
Lan kırmızı nasıl kazandı?
Aa.
Nasıl iş bu, nasıl iş ya ya ya.
O hile, o gerçek hile açtı.
Aa bu ne?
Aynı team. Aha kırmızı
Ne oluyor?
Bu kim? Şu burada biri yok.
havada uçan bir.
Oha bug'a girdim.
Bana niye vurdun ki?
Uy.
Aha bak bakta kaldı yine.
Headshot. Orası mı istiyorsunuz lan hepiniz?
Ölmediğim halde öldü dediler.
Oyun ne oldu? Bu oyunun da kotası doldu sanırım.
Yok, AXO kotamı doldurdum ben o yüzden.
Ya o silah çok zor ya.
Anlam sen çıktın mı?
Ha?
Çıkmadı. Hayır oynuyoruz.
Hayır, oynuyoruz biz. Çıkıyoruz şimdi, bekle. Son el.
Benim oyun bug'a girdi.
Onu fark et. Oynayışa baksana ya.
Tepkim yok.
Lan bug'a giriyor sürekli, evet.
Lan ben nasıl öldüm?
Abi Kaan abi ölmedi.
Orada yaşıyor, orada yaşıyor lan enkazın altında, yılanın yanında, yılanın.
Kaan abi ölmedi. <laughs> Hayır o onda olmuyor. Geri tepme.
Konuşma, sus.
Helal.
Haydi.
Kafna geri geldi. Aa öldüm.
Emine koyayım. O silah nasıl sen almış olabilirsin?
Bak görmedim oraya.
Ben de sağlam ya, ben öldüm. Ya yürü git ya.
Hadi yeter hadi. Bundan sonra salıyoruz. Bu son.
Oh Kaan abi en güzel silah. Tamam koyayım.
Amına koydum. Aa!
Teşekkür ederim Kaan abi.
Götün oluyor.
Yapma yapma yapma.
Ah!
Lan.
Havada tut.
Silah silah. Tutamadım.
Yalnız Ayaksul ölmeyecek biliyorsunuz değil mi?
<laughs>
Hepiniz öleceksiniz ve Ayaksul ölmeyecek.
Nerede o? Aa o ne lan?
Aha! Aa! Lan!
Ha ben öldüm zaten öldüm.
Aa ölmüş o.
<laughs>
Hadi Alt F4 yeter.